Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Korkma Hatice, korkma, yaz.
Merhaba canlarım, merhaba.
Şş, ona yesene oğlum.
Yo. Gel, gel yavrum, gel. Bismillah, gel, gel, gel. Ne kanı?
Aha burada.
Al, gel. Oradan ya girdi, bir yerden çıkamadı değil mi?
Şu buhar, dikkat et. Ekmeğe kıskanır.
Dur. Dedim ki biraz dedim karnabahar alalım. Biraz da neydi? Bir şey daha.
Ortada ortada, çabuk ha.
Bir şey daha alacağım.
Arkadaşlar şöyle bahçe gülüymüş.
Karalahana alacaktım.
Bakalım burada olacak mı?
Şunu vallahi heveslendim ama.
Bunları aldık.
Şunu heveslendim aldım.
Çiçek aldı, yine biber aldı. Reyhan aldı.
Şey arkadaşlar dolma biberle ince sivri kıl biber deyin aldım ama bilmiyorum. Şunu da şöyle reçellik bir tane. Anam.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bu güzel dedim bağın değil.
Ya.
İyi neyse.
Alıverin.
He.
Kapıyı açamam mı? Niye?
Kapı paslanmış. Kapıyı açamam.
Arkadaşlar kilit bozulmuş.
Dibine de domates mi var lan bunun?
Anahtar girmiyor.
Ne var?
İpi de bitmiş.
Dur şunları da şöyle dağıtayım da. Şuraya. Bunları gene arkadaşlar geldikçe veririm. Başka şeyler de gelirse ufak kulpesle vardı ya. Şunlar hoşuma gitti bilmiyorum arkadaşlar. Bahçe gülü deyin aldık ama sizler daha iyi bilirsiniz. Şöyle mis gibi.
Bu bahçede dediler, bu iklimde burada oluyor dediler ama inşallah olur arkadaşlar.
Bilmiyorum vallahi aldım bakayım.
Onu kokluyor musun oğlum?
Dikeceğim. Ben bunu aslında ne yapalım biliyor musun?
Ne güzel bakıyor. Bak hele Hatice.
Ali bunu nereye gidelim biliyor musun bunu?
He. Hatice.
He?
Ne güzel bakıyor, bir bak hele.
Kokuluyor. Ali bunu ne yapalım biliyor musun? Şu şey gülü var ya şu.
Hı hı.
Şu.
Şuraya şey yapacağım ya, ayrıyeten çiçeklik oraya dikeceğim. O dursun saksıda.
Şurada da
Kırmızı gülü mü? Kırmızı gülü ha şuraya köşeye de dikebiliriz yani.
burası. Şuraya mı diyorsun? Arabayla olmaz bura girerken.
He, ama olsun, fazlasını budarız, o kenara doğru yayılır gider, iyi olur işte.
Çocuk. Dur bir buluruk yer ora olmaz Ali.
Tamam.
Araba sokacağız ora olmaz Ali. Ora.
Kapıyı açmıyor musun? Kapıyı aç hadi.
Ben kapıyı açamam ki. Şöyle bir tane bunu saksıya dikeceğim.
Tamam.
Böyle güzel bir şeyler de reyhan arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle.
Reyhan herhalde ha.
Hı hı.
Ama ne güzel. Bunu da hemen aldım. Ama şey bulamadım ya. Onu bir şeye diyeyim de neden aldıysa karıyla. Adem'e diyeyim de bana da bari ya. Şeyle ikisini karnabahar. Pazara gitmek lazım öyle Ali.
Tabii ki böyle gidersen bir şeyler buluyorum bak. Biberler nasıl canlanmış arabada. Bahçeye ekileceğini hissetti galiba. Canlı canlı duruyorlar.
Bence de.
Değil mi?
5'ten alacaktım. Adam sonradan koparınca 8 dedi. Ali de olsun dedi. Veriverdi. Vallahi şey biber deyin aldık da. Kıl biber deyin. Şu da
Olur olur.
Dalını alırım, alırım, bir şey olmaz bende.
Asılma da.
Öteberlerimizi dindirecek de sen bir kapıyı bana aç. Yağmur da yağmış.
Tamam, kapıyı açayım.
Arkadaşlar ayağın altına koydum ya.
Biz reçel yapmayı çok severiz arkadaşlar. Bu gül reçeli. Pardon.
Gül reçeli aldırttırdım arkadaşlar. Şöylece. Gül reçeli dedim.
Neydi ya bunun ismi? Ben de şey.
Gülü mü diyorsun?
Gül reçeli değil ki bunun adı. Yani reçel yapılan güllerden arkadaşlar. Kokulu böyle.
Arkadaşlarımız bilir adını da.
Bunun yeri nere diyor? Hatice Hanım'la sabahtan beri tartışıyor arkadaşlar.
Tartışmamız var.
Şimdi ben de dedim ki şuraya nasıl olsa şey olacak arkadaşlar. Burası bir biz evin önü beton olacak, kuruluk olacak. Dedim ki şunu da şuraya şöyle. Olur mu?
Olur. Ayağın yanına da olabilir.
Çünkü şurada şöyle hemen toplayıveririz. Olur mu?
Olur. Ayağın yanına da olur. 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 Niye olmasın? Yanına o çukur var ya bak orada.
Şuraya.
He.
Fazla dar olmasın.
Olmaz. Bir şey olmaz ya.
Neyse az şöyle yine de az öteye dikeyim, o gelir zaten.
Tamam. Gelir o büyür de fazla biz de dallandırmak. Dallarını şey yaparız. Bir şey olmaz. Dallarını kesiveririz.
Arkadaşlar böyle
Ben kıyıya dedim de o Ali dedi evin önünde.
çeşitli, solucan yok diyorum. Bak her taraf solucan dolmuş.
Burada o kadar yok. Şeye kadar yok solucan. Öbür taraf kadar.
Yok yok. Bura. Hı. Şimdi azıcık altına gübre atayım.
Şurayı da. Kupre al da gel.
Bir kürek alsam yeter mi?
Yeter aha oradan al gel. Al gel. Arkadaşlar. Burayı da dün onarıverdim. Görmüş olduğunuz gibi camı öne de diziverdim. Ecicik bilmiyorum kıl biber deyin aldık. 5 tane ondan sonra dolma biberi deyin aldıydım. Ali de dedi adam koparınca 8 olsun dedi olsun dedi. Tam tersine bir sefer şeyi azaldı. Kıl biberi 5 tane alıverdi. Olsun varsın ne yapalım. Dur.
Arkadaşlar bunu böyle gübreye atıyoruz. Gübreye attık sonra da toprağına karıştırıyoruz. Hatice Hanım orada herhalde robot kesildi.
Niye?
Kızdı bana, dikildi kaldı arkadaşlar.
Yok kafam dondum ya. Ali dallarını kırma.
Dallarını kırmaz. Beri gel o zaman. Çavuş gibi ta geriden.
Sen nasıl dediysen ben öyle durdum.
Hı.
Arkadaşlar bazen bu var ya beni öldürecek. Oradan dedin, oradan geldim. Çağırdın yanına geldim. Daha ne örüyüm Ali?
Daha ne öreyim?
He, daha ne örsün garip.
Garibe bak garibe.
Arkadaşlar ıspanaklarım maşallah coşmuş. Onların da tohumunu alacağım.
Ha, gözün orada mıydı?
He, şu komşuya diyeyim de şu otlar bir yolu versinler ya. Sarma şey gibi olmuş.
Gelemiyorlar ki.
Gelmişler örmüşler. 2 haftadır gelmişler de şu
Ha, şurada bir tane ip var. Şunu arkadaşlar şöyle güzelce sizce herhalde olmuştur.
Ali yamıttın, yamıttın öyle değil.
Yamuk olsun, bu doğrulur.
Ben bu yanına doldur güzelce ya.
Aha.
Heh.
Şöyle.
He. Heh, tamam şimdi oldu.
Şöyle.
Bir elinden tut yamuk olmasın. Güzel olsun ya.
İyi pempiş pempiş oldu, güzel oldu. Reçellik gül arkadaşlar.
Şurada bir bıçağın vardı. Dibinde ip var. Bu ipi çözmezsek yarın gelişimini engel.
O şeyde Ali onu şeye bağlamışlar.
Neye?
Dibindeki sıra.
Tamam bağlamışlar ama
Ah tamam onu bir tutsun. Etsin çözerim hiç ellemesen.
alt da bak.
Ben alırım onu dedim şimdi sen bir dur dedim ya. Bazen evime bir de can suyu verelim hemen. Çokma çokma suyu vermeyin. Bak yamıttım.
Dur ya bir dakika. Allah Allah.
Yamıttım.
Yamulmaz. Ne güzel bak. Şu yaşlanmış çiçeklerini de alıverelim.
Onları mahasta ben hep hallederim.
Bunu da
Hiçbir şey ellemesem.
tamam başka?
Sen şimdi bir şuradaki suyu ufak kovadakini yağmur zaten atıştırıyor.
Getireyim onu arkadaşlar.
Şurada yağmur.
Şu ufak su yeter mi?
Yeter. Yağmur saat zaten akşam dökerim ben ona gene.
Yağmur dolduruyor arkadaşlar bunları. Bayağı bu sene yağışlı biliyorsunuz.
Şu şey yeşillik doğumu getirek de onu dökelim. Kafam şimdi durdu tamam mı?
Tamam. Bu da yeter.
O çeksin ben onu şey yaparım. Şeyi nereye dikeceğiz?
Öbürünü mü?
Gel ona bir tabii yer bulalım.
Öbürünü
Öbürü burada olmaz. Onu şöyle balkonumuzda güzel olsun. Balkonda dedim ben. Şöylece Ali.
bunu değil mi?
Onu şöylece güzelce.
Bu dulda olsun ya şöyle dulda.
Tamam işte ben.
Bu soğuk iklimi pek sevmeyen bitkiymiş arkadaşlar.
O güzel de onu ben de dedim ya. Şimdi ne yapalım?
Nereye dikelim?
Bak. İster ta şurada olabilir.
Hı?
Şura şu kıvırcıkları alayım ta oraya.
Kıvırcığı alayım. Ne alayım bunu?
O ya oraya ya şuraya dedim şuraya. Olmaz mı şu çukura? Şuraya.
Olabilir.
Şunun sen şeyini alıver.
Kıvırcığını.
He kıvırcıkları bıçak daha orada.
Dur bir dakika.
Kur'an'ın mı alacağım?
He geride. Hı. Şurayı iyi mi?
He?
Bu ikisi iyi mi?
Al ortadan al onları. He he al. Maydanoza şey yapma tamam.
Şöyle bunu bir yere dikebilirsin.
Yo yo dikmem onu sen şey yap.
Ne?
Ye dikme.
Bunu da alıyorum.
Al onu da al. Al. Al onu da. Tamam.
Şunu da alayım mı?
Al onu da al. Al onu da al. Al. Marul var zaten. Ha ta şimdi şu, Ta ortaya.
Nerede şöyle koyayım mı? Şuraya değil mi?
He he. Şeye güzel kırmızıca balkonun önünde güzel olsun. Pempiş pempiş. Yani he he dibine şimdi atarsın zaten.
Toprağı şöyle.
Ha, dibine atıverirsin Ali. Balkonun önünde güzel olur. Arkadaşlar şey, şimdi beklesen zepse ben de elim durmuyor biliyorsunuz, dikiyorum. Dikmeyince de olmuyor Ali.
Evet.
Ondan sonra her taraf şimdiden sonra da yeşerse ben ne yapayım? Onun için böyle sağa sola geliş güzel Ali diyor ya, mecburum böyle sağa sola gelince onu onu diktim, onu onu diktim. İyi ki de olmuş. İyi de olmuş ha Ali, bir şey de olmaz.
Değil mi?
Tabii canım. Bir tecik elim durmamış. Ben bu patatesi buraya ne zaman dikmişim onu oradan alacağım Ali.
Öyle elleme artık dikmişim onu oraya.
He?
O Onu biraz büyüsün de.
Onu, onu alayım da bir yere.
Alma alma. Büyüsün, ondan sonra yeriz bir daha taze taze sökersin, kızartırız.
Yok yok, arkaya güzel fasulyeler dikmişim, sen dur. Onda şu pembiş fasulyeler var ya, ondan herhalde.
He. Bir kurek kuple getireyim.
Getireyim ben.
Ben getiririm.
Arkadaşlar şöylece inşallah bir şey olmaz. Şöyle göstereyim. Aynı limon dalı gibi, belki bilen arkadaşlarımız vardır. Ben pek anlamıyorum böyle güllerden. Bunun adı neyse yorumlara yazarsanız sevinirim. Şöyle çanağına da yapıverdik. Balkonda güzelce şöyle dedim sarsın. Güzelce ne varsın. Arkadaşlar burada böyle yol üstü görüyorsunuz. Şu karşının şeyde yolunacak arkadaşlar da dün
Bir müsaade et.
şu şey diyorum. Şu karşının otu da yolunacak.
Hı hı.
İşimiz çok da biliyor musun Ali?
Evet.
O yanına yakın şey olsa elim durmaz da ta dışarıdan dolanmam lazım ha Ali.
Aynen.
Ta oraya benim gelip gitmem topuş topuş yarım saatim bulur arkadaşlar.
Şöyle bunu da buraya dikiyorum Hatice.
Dik. Varsın bir şey olmaz. Asma da tutmuş.
Dur şunları alayım.
Asma da tutmuş.
Şöyle gübrelerini azıcık da toprak katayım arkadaşlar.
Sen benim hesap ne kadar çok arkadaşlar kelimesi kullanıyorsun.
Değil mi?
Hep arkadaşlar arkadaşlar benim gibi. Alışkanlık mı? Onu bıçağına ya şeyle etsene Ali.
Yap Hatice.
Toprağıyla mı oturtacağım?
He.
Ona da şey reyhanımı da bir şeye dikeceğim.
Ya bunu böylece.
Tamam. Eline bir tağıtı ve altını. Tamam mı?
Tamam.
Ben onu tuttururum inşallah Ali. Onu ben şöyle güzel bir şekilde dibine güzelce ne ecicik toprağını, ecicik suyunu vere vere şey yaparım.
Hı.
Olmaz mı?
İnşallah kışa kurumaz.
Bir şey olmaz. Ağzına hayır aç Ali. Tamam mı?
Tamam. Can suyunu da sen ver bu sefer.
Ben aha burada kovada hemen yeşillik yıkadıydım ya.
Hı hı.
Şeyin altına koyaydım, o dolar taşarmış gene. Bir sefer koymamışım kovayı.
Biberlerini nereye dikeceğim?
Onlar şimdi daha şuraya gel. Bir şu suyu sağ zahmet döker mi canım?
Dökeyim hadi.
Hadi onu da ver bir. Eciğini dök. Hepsini birden dökme mi?
Tamam. Bu ne ya? Altına ne koymuş?
Altına. O büyük şey saksılarımız vardı ya.
Hı.
Aa onlar. Maydanozu çiğnem Ali. Arkadaşlar insan emek verince şey yapamıyorum, kıyamıyorum hiçbir şeye.